Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatmanur. Bugün sizinle birlikte e, L'Oreal'in, bu arada oraya bakıyorum, ürünü orada, ismini yanlış telaffuz etmeyeyim diye. L'Oreal'in Coloristalarından, Washout'larından daha doğrusu bu pembe pink olan saç boyasını saçlarıma uyguladım. Biraz ürün hakkında konuştuk, biraz uygulamasını gösterdim, biraz işte fikirlerimi kullandım. Bunu bir daha olur, alır mıyım ya da beğendim mi beğenmedim mi diye. Eğer saçlarım nasıl olmuş, şu an görünmüyor büyük ihtimal, görmeyin diye arkaya attım. Ee, saçlarım nasıl olmuş, sonuç iyi mi kötü mü, ne düşünüyorum merak ediyorsanız direkt izlemeye geçebilirsiniz. Gerekli olan malzemeleri işte bir tane Colorista Washout. Bu isteğe bağlı bir kap da bulabilirsiniz kendiniz. Şöyle bir tarak ve fırça, bir de kap. Onun dışında benim bu evde rezefeni yaptığım e, zaman kullanmış olduğum böyle kuaförlerde doldurup üstümüze böyle şey yaparız ya, onlardan. Siz demek istediğimi anladınız. E, bunlar lazım. Saçlarımı tarayalım. Hemen üçe dörde kaça ayırıyorsak ayıralım ve hemen başlayalım. Boyayı açıyoruz. Atıyorum kutusunu. Şu renk olsun o kadar isterim ki saçlarım. Ama o kadar isteyip bir o kadar da olmayacağını hissediyor olmam çok üzücü. Boyayı kabın içine boşaltıyorum. Bu kadar şimdilik yeter. Sonra yine eklerim. En ümitli olduğum kısım burası. Buradan başlıyorum. Aa, rengin güzelliği. Saçı böyle karıştırıyorum. Sonra tarayacağım ki homojen bir şekilde yayılsın. Umarım yeter boya. Çünkü bir tane aldım. Çünkü sadece uçlara uygulayacaktım ve sarı zaten çok şey değil saçlarımda, hakim değil diye yeter diye umuyorum. Ben de kırmızı falan oluyormuş. Şöyle olsa ne olur sanki saçım.
Evet, bütün bu ürünü uygulama işlemleri bitti. Ellerim böyle bu durumda. Allah'tan e, çok zorlamadı bu elimdekiler. Genelde bunları biraz zor boyuyordum ama bunlar öyle değildi. Şöyle kalkayım, göstereyim, hatta yakınlaşayım. Şu anlık durum bu. Ben asla sarışın değilim. Civciv sarısı omrelerim yok. Platin değil rengim. Ama yine de denemek istedim. Ben uçlarımda biraz omre olduğu için belki biraz da olsa renk tutar diye. Keşke bu kadar açık bir renk seçmeseydim. Sonradan kafama dank etti. Bakacağız, inşallah tutar ya. Şimdi on beş yirmi dakika beklememizi söylüyorlar ama saçımın rengi koyu olduğu için ben sanırım bir yarım saat falan bekleyeceğim ya. Evet, sanırım yarım saat bekleyeceğim. Ne kadar beklediğimi gelince de söylerim. Sonra zaten büyük ihtimal yıkamış halde gelirim. Ay, çok heyecanlı. Evet, saçlarımı yıkadım ve geldim. Şöyle kalkayım azıcık. Şu anlık durum bu. Birazdan kurutup da geleceğim. <laughs> Ya. Tabii ki istediğim gibi olmayacak. Ya bunu videonun başından beri biliyordum ve bile bile bunu yaptım. Dedim ki belki ama olmadı. Olmayacak. Bir de dediğim gibi ben on beş yirmi dakika bekletin dedi. Ben yarım saate yakın, yani yirmi beş yirmi beş otuz dakika beklettim. Çünkü e, uçuk pembe ve benim saçımı tutmayacağını anladıktan sonra bir müddet sonra dedim ki bari başka böyle biraz daha koyu bir renk tutsun. Öyle oldu sanırım. Hemen kurutup geri geliyorum. Şimdi açıyorum saçımı. Bir de siz bakın. Evet. Saç bu. Görünüyor mu acaba? Şu şekilde. Yakına da yaklaşayım. Şöyle bir renk oldu. Ya aslında şu an kamerada sanki çok güzel renk vermiş gibi duruyor. Ama hayır, bu kadar güzel durmuyor normalde. Bu kameralara sinir oluyorum. Ya güzel duran bir şeyi çirkin gösterirler. Çirkin duran bir şeyi de güzel gösterirler. Aslında çirkin durmuyor. Kullanılabilir. Ben sevdim. Hani böyle hayır kesinlikle saçımı toplamadan çıkamam değil. Hatta bol bol Instagram'a post atarım. Ama e, eğer bir daha yapar mısın diye sorarsanız colorista kullanır mıyım? Hayır, colorista bir daha alıp kullanmam. Çünkü değmiyor. Ben onun yerine Jean Color alacağım. Bu arada Jean Color'ları falan nereden bulabilirim biliyorsanız aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Ondan üç renk alıp böyle unicorn saçları gibi böyle rengarenk yapmak istiyorum. Pembe istiyorum. Ee, mavi istiyorum ve mor istiyorum. Bu üçünü kullanarak böyle renkli bir şeyler yapacağım yaz bitmeden. Biliyorsanız hemen aşağıya yorum bırakın, ben de gideyim. Ama yakın bir yerlerde olsun. Mümkünse Avrupa yakasında olsun.
Ki ben de gideyim alayım. Ee, bu şekilde işte saçlarımın hepsi, umarım şöyle bir daha kalkıyorum, görünüyordur. Bu şekilde oldu. Yani e, kullanırım. Ben beğendim. Kötü durmadı çünkü bazılarınkine denk geldim. Bazı e, video çekenlerin yani çok daha <laughs> dehşet olmuştu açıkçası. Hani bende de mesela şuramdaki sarıyı tutmasa şuramdaki tuttu mesela. Yani şöyle bir şey. Çok saçma. Ama e, onlarınkisinde bazen buraları işte tamamen tutmuş, burası hiç tutmamış, böyle paramparça bir şeyler falan. Yani iyi ki dedim çok kötü olmadı. Yani rengini vermedi ama kötü de durmuyor çok fazla. Bu şekilde oldu. Yani beğendim mi? Biraz tırt açıkçası ürün. Ee, ama denemek isterseniz ya da ne bileyim pembe rengin size gidip gitmeyeceğine bir karar vermek isterseniz böyle bu tarz ürünleri alıp deneyebilirsiniz. Ben de aynı şekilde baktım. Gidiyor vallahi, güzel de duruyor. Onun için Jean Color alabilirim. Jean Color biraz daha bunlara göre daha çok duruyor. Bu büyük ihtimal bir sonraki yıkamada falan gider herhalde saçımdan. Saçımın rengi biraz böyle roz gibi de oldu. Bir tuhaf böyle turuncu gibi de oldu. Değişik bir şey oldu. Bilmiyorum ya, bu da böyle bir deneyim olsun. Bu da bu şekilde işte. Son kez kalkıyorum. Şöyle yakınlardan bakın. Hatta şöyle arkaya da atayım. Arkadan da nasıl durduğuna bakın. Ürüne on üzerinden kaç veriyorum? Ben ürüne on üzerinden sanırım dört falan veriyorum. Çünkü rengini vermedi. O şekilde bugün kanalımızda, daha doğrusu kanalımda L'Oreal'in Colorista washout'larını denedik. Daha doğrusu washout'ını denedik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve yararlı bulmuşsunuzdur. İyi ya da kötü yorumlarımı esirgemedim gördüğünüz gibi. O şekilde dediğim gibi eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz şuradaki benim suratıma tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Ve videoyu beğendiniz mi, işte siz alır mısınız, ne yaparsınız vesaire, bunları yorum olarak benimle paylaşmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.